Merhaba hanımlar, sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tuzlu kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz 2 tane yumurta, bir tanesi sarısı üzeri için ayrılacak, 250 gram margarin ya da tereyağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, yarım fincan sirke, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un ilave edeceğiz. Arkadaşlar önce 2 su bardağı un kattım ve kabartma tozumu ekledim. Bu şekilde bu 3. su bardağım olacak ve yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum tam 4 su bardağı un aldı. Şu şekilde yumuşak ve ele yapışmayan. Şimdi şekil vereceğiz hamurumuza. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde bir hamur aldım. Yuvarladım ve ucunu bu şekilde birleştirdim. Bu şekilde yapacağım ama istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz bu şekilde oldu. Tabii ki adet olarak daha fazla bir tepsi daha çıkıyor. Üzerine şimdi yumurta sarısı süreceğim. Evet arkadaşlar, yumurta sarısını sürdük. Şimdi üzerlerine susam serpeceğiz. İsterseniz çörek otuyla da karışık serpebilirsiniz. Fırınımı açtım. Önceden ısıtıyorum. 180 derecede. Bu şekilde hanımlar, üzerine susamımı serptim. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Çok güzel oldu. Kıyır kıyır. Gerçekten bu tarifi yaptıktan sonra başka tarif aramanıza bile gerek yok. Çok lezzetli. Beğendiyseniz sayfama ve kanalıma abone olmayı unutmayın.